De delildir. Evet.
Peki hocam yine e, hep ölümle gidiyoruz bugün. <laughs> Allah hayrımızı versin.
Evet, evet, tamam.
E, aslında cevabını bir nebze vermiş oldunuz. Ölen kişiye Kur'an okumak. Eskiden şey vardı, işte Süleyman Çelebi'nin o bildiğimiz Mevlidini okurduk. Sonra bir süre sonra Mevlid mi daha hayırlıdır, Kur'an okumak mı daha hayırlıdır diye Mevlid'i bıraktık ve Kur'an okumaya başladık. Ama bu sefer de şöyle bir şey e, saldırıyla karşılaştık. Ölüye Kur'an okumanın ne anlamı var kardeşim? İşte ölmüş birisine trafik kurallarını hatırlatmak gibi bir şeydir. Ölmüş gitmiş, e, onun başına gelip de ahkam ayetlerini okumak ya da işte Mekki ayetleri okumanın anlamı nedir diye karşı çıkanlar olmuştur. Ne dersiniz?
Aynı bilgi kirliliğine tekrar bir daha vurgu yapıyorum.
Evet.
Yani bir başka örneğini görüyoruz. Ama şu, biz ayet-i kerimeler evet yaşamak içindir, hayat içindir. O hayat düsturu olsun diyedir. İnsanlar bununla amel etsin diyedir. Bu bir gerçek. Ama pekala ayetler namaz kılarken okunmuyor mu? O ayetlerle ibadet edilmiyor mu? Demek ki sadece hayat nizamı olsun diye değil, hayat nizamı artı olsun diye. Yani İslam yaşamıyorsun, İslam'ın emirlerine uymuyorsun, sırf namaz kılıyorsun, namazın ecrini alırsın ama isyanların sebebiyle de büyük bir günah yüklenirsin. Haliyle yani ikisi birbirine düşman değil ki, zıt değil ki. Benim namazda okumam o ayetleri yani bana hatırlatıyor. Hayat ya yaşarken nelere uymam gerektiğini namaz bana hatırlatıyor. Aynı zamanda namazımın içerisinde ibadetimin o ayetler bir parçası oluyor. Bununla nasıl zıt değilse, aynı şekilde e, ayetlerin her bir harfinin, hadis-i şerifte biliyorsunuz, ecrini kazanmak, okuyunca Kur'an-ı Kerim'i tila, tilavet edince onların bana ecir kazandırması da yani o, ne yapıyor, hayatta düstur olmasıyla zıt değil.
Evet. İbadet.
Yani Kur'an-ı Kerim mezarlıklarda okunmak için indirilmedi ifadesi sadece mezarlıklarda okunması için indirilmedi, doğru. Dolayısıyla ben sağ Kur'an-ı Kerim'i ecir kazanmak için okuyabilir miyim? Evet, okuyabilirim. Nitekim Peygamber Efendimiz akıcı bir şekilde Kur'an-ı Kerim okumayan insan bundan ecir kazanır. E, harfleri birbirine tutturarak okumak için çırpınan insan, gayret eden insan hem okuduğu için hem de e, bu meşakkati çektiği için iki kat ecir kazanır. Bu da ayrıca bir müjdedir. Ev, bir evde Kur'an-ı Kerim okunmayan ev harabe bir ev gibidir deniyorsa, Kur'an-ı Kerim'in içerisinde okunduğu ev dolayısıyla o eve hem canlılık verir, hayat verir ve insanlara ecir kazandırır.
Mezar.
Her harfi Kur'an-ı Kerim'in, hatta Peygamber Efendimiz elif, la, mim bir harftir demiyorum. Harf derken kelimeleri kastetmiyorum. Elif bir harftir, lam bir harftir, mim bir harftir. Her birisi on ecir kazandırır ifadesine. Dolayısıyla ben e, okuyunca her harfi için ayrıca ecir kazanıyorum.
Bu kazandığım ecri de hem kendim kazanıyorum hem mümin kardeşime onu hatırladığım, onu yad ettiğim için onu bağışlıyorum. O kardeşim de benim gibi geride bir kardeş bırakmış. Onu ben hayırlı dualarla, nitekim peşinden arkasından dua ettiğim gibi, bizden önce imanla gidenler için dua ettiğim gibi arkasından dua ediyorum.
Evet.
E, bu ona ulaşıyorsa ettiğim dualar, Resulullah'ın duaları ona ulaşıyorsa, Resulullah'ın kabir başına diktiği çubuğun yaş çubuk kuruyuncaya kadar zikrullahı ona tesir ediyorsa, elbette ki onun için onu yad ederek, hatırlanarak okunanlar da tesir edecektir.
Zikride.
Ee, İbrahim Aleyhisselam'ın duasında وَاجْعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ, sonraki nesillerde beni hayırla yad edilen bir insan eyle diye dua edişi bize çok. O insanların dilinde İbrahim Aleyhisselam hayırla yad edildikçe yani onun sevineceği, o kendisine tesir edeceği, ecrine ecir katılacağını bildiği için böyle e, Rabbine dua ediyor. Sonraki nesiller, e, özü sözü doğru olan, lisanı sadık olan nesillerde hayırla yad edilen bir insan eyle beni derken o duygu neyse o duyguyu yitirmeden yola devam etmek, bu nevi kör münakaşalara girmekten